Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece hobilerimi işe dönüştürebilecek miyim açılımıyla karşınızdayım. Ve sizi bu konuda neler bekliyor buna bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede aquamarin, ikinci destede de böyle bir selenit çubuk. İkisi arasında odaklanıp seçin. Ee, hemen bakalım. Mesela hobileriniz var. Kariyer alanında bir açılım bu. İşe dönüştürmek istiyorsunuz. Bu konuda başarılı olabilecek misiniz ve devamında sizi neler bekliyor olacak? Hobilerinizi işe dönüştürebilecek misiniz? Ben hemen şu selenit çubuğu kenara alıp aquamarinle başlayacağım. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurabilirsiniz. Kader çarkı ters. İlhamın ilham perisi yani değnek e, prensi oluyor. Gül dokuzlusu yani tılsım dokuzlusu ve ilham üçlüsü yani değnek üçlüsü. Şimdi <clears throat> hobilerinizi kariyere dönüştürme konusunda sizin bir engeliniz, bir blokajınız var. Şöyle bir durum yaşayabilirsiniz. Mesela diyelim e, bir kitap yazıyorsunuz. Tamam mı? Bir e, yayıncıdan ret alabilirsiniz önce. Ama bu e, hobinizin işine, işe dönüşmeyeceği anlamına ya da bir kariyere dönüşmeyeceği anlamına gelmeyecek sizin için. Sizin daha çok denemeniz lazım. Hatta gerekiyorsa hobiniz hangi alandaysa belki o alanı değiştirip hani farklı bir hobinizi de deneyebilirsiniz tekrar iş olarak. Çünkü burada diyor ki senin aslında birden çok yeteneğin var. Sadece e, bu hobini işe dönüştürürken sen bazı engellerle karşılaşacaksın. Hatta bu engellerden bir tanesi evrak işleri, yazılı işler. Yani e, diyelim işte mesela e, devletten e, yeterlilik veya işte belki bir yer açmak isteyeceksiniz. Bununla ilgili evrak işleri. Belki yurt dışına gitmek isteyeceksiniz ya da yurt dışı ile iş yapmak isteyeceksiniz. Bununla ilgili evrak işleri. Hani bununla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin diyor. Ama bu noktada pes edip etmemek sizin kararınız olacak. Hatta bazılarınız için hobiniz, bu desteği seçtiyseniz işe dönüşemezse bilin ki birazcık sizsiniz engel. Yani önündeki engel sizin hareketsiz pasif oluşunuz ya da tekrar denemeyişiniz olacak.
Ama burada bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Ee, varlıklı bir erkeğin vefatı sizin için hobilerinizi işe dönüştürmek alanında bir kaynak oluşturacak. Çok enteresan bir durum verdi. Bazılarınız için sanki sizin yatırım yapabilmeniz için hobinize, e, birazcık böyle bir, e, a-, ailede ya da birisinde bir kayıp yaşanması gerekiyor ki bir miras konusu gündeme gelecek. Bu miras konusu hatta belki bazılarınız için hiç beklenmedik birisi. Varlığından dahi haberiniz olmadığı birisi. Bundan sonraki süreçte bu mirasla birlikte sanki siz bir yatırım yapacaksınız. Çünkü şöyle bir süreç veriyor açıkçası sizin için. Siz bir girişimde bulunuyorsunuz hobinizi, elinizde şu an yaptığınız hobiyi işe çevirmek amacıyla. Ama sizin bulunduğunuz girişimle ilgili bir evrak işinde bir sıkıntı çıkıyor. Öncelikle onu söyleyeyim ve siz bazılarınız hatta bu noktada pes ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya tamam bu iş olmayacak. Bazılarınız hatta burada ciddi bir para kaybına uğruyor ya da projesi çalınıyor. O da olabilir. Hani bir pes ettirecek sizi bir etkenden söz ediyor burada ve bunun size getireceği bir maddi kayıptan söz ediyor. Ve siz bu noktada pes ederseniz projeniz iptal. Hobinizi işe dönüştüremiyorsunuz. Ama burada üçlü bir vade veriyor. Yani burada yıllık, işte dokuz yıllık bir süreç veriyor. üç yıllık da bir süreç olabilir bu bazılarınız için. Sonrasında tekrar bir deneme, denemeniz olacak bazılarınızın. Çünkü size destek olan, arkanızda sağlam duran, e, bir insan olacak. Yani size inanan, bu hobinizi işe çevirebileceğinize inanan bir insan olacak. O size ilham kaynağı olacak bir. İkincisi bazılarınız için bir miras konusu da gündemde. Yani belki de o dönem tam hobinizi işe çevirirken bir nakit kaybı yaşayacaksınız, bir proje iptali yaşayacaksınız ya da bir evrak eksikliğinden dolayı olmayacak. Ondan sonrasında tabii ki bu size maddi bazı külfetler getirecek ama sanki bu, e, mirastan gelen para sizi rahatlatıyor ve siz tekrar bir insanın da size olan desteğiyle bu hobileri işe çevirmek yönünde bir girişimde bulunuyorsunuz. Bu sefer ikinci girişim başarılı oluyor. O yüzden burada ikinci girişim çok büyük ödüller getirecek. İlk girişim biraz sıkıntılı olacak diyebilirim. Bir karmanız olduğu için, yani aslında almanız gereken bir te- ders var. Hatta çok iyi bakın, ilk teşebbüsünüzde neden başarısız oldunuz? Bunu mümkünse nedenlerini biliyorsanız bir kenara not alın. Yani ben bu hobimi işe dönüştürmeye çalıştım. Evet, başarısız oldum. Nedenleri de şunlar, şunlar, şunlar gibi.
Ve bu noktada hani başarısız olduysanız bilin ki oradaki eksikleri bulduktan sonra belki de yıllar sonra tekrar ikinci girişiminizde bunları düzeltip bu sefer asıl hani işi kurma ve bu işte çok başarılı olma, iyi yerlere gelme sürecine girilecek. O yüzden sizin için daha önünüzde uzun bir yol var. Ve bu konuda en önemli tavsiyem size kendinize güvenmeniz, doğru ilerlemeniz. Yani bu alanda özellikle de sözü dinlenir, yol gösterici birilerinden, bir tüccardan ya da başarılı bir iş insanından, e, gelecek yardım tekliflerine, desteğe, fikirlere açık olmanız gerekiyor. Aksi halde kendi önünüzü kesmiş olacaksınız. Özellikle çabuk pes eden bir tarafınız varsa kesmiş olacaksınız. Sizin tekrar ve tekrar bu maceraya atılmak için, e, enerjik, hareketli olmanız lazım. İlk seferde pes etmemeniz lazım. Ancak o zaman bu hobiyi işe çevirip burada asalet, zenginlik, güç kazanma, ortaklık kurma ya da önemli bir hayali gerçekleştirme, işte bu hobinizden önemli bir sanat eseri ortaya koyma gibi bir durum yaşanabilir. Bu noktada en önemli şey dediğim gibi ilk girişimde başarısız olunduğunda pes etmemek. Bakın burada hayalleriniz gerçek olacak dedi. Çok büyük hayalleriniz varsa özellikle söylüyorum, pes etmeyin ve ilk seferde neden sıkıntı yaşadığınızı ya da neden başarısızlığa uğradığınızı mutlaka bir kenara not alın nedenlerini. Burada arkadaşlarınızdan ve çevrenizden, iş çevrenizden çok destek göreceksiniz ve hiç bilinmeyen bir yerde çözüm bulacaksın diyor. Yani burada gidilmemiş yerlere gitmek belki size ilham kaynağı olacak. Denenmemiş şeyleri denemek. Mesela sanatla uğraşıyorsunuzdur ama bu zamana kadar hiç manevi yönünüzü keşfetmemişsinizdir. Meditasyon yapmamışsınızdır. Meditasyon deneyebilirsiniz. İşte, e, hobiniz dalmaktır mesela. Dalışla ilgili daha önce gidip dalmadığınız bir yerde yeni bir dalış tekniğiyle deneme yapmak. Anlatabiliyor muyum? Hani bir şeyleri farklı, denenmiş, denenmemiş bir şeyi denemek. Mesela belki de ilk seferde başarısız olacaksınız ama sonrakinde bu denenmemiş şeyi deneyerek başarılı olacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Biraz mücadeleli bir yol sizi bekliyor. Ama bu yolda diyor zorluklarla karşılaşmazsan güzel sonuçlar alamazsın. Bakın bu mücadele kartında adam ekin ekiyor. Ve ektiklerini biçerken bu kartın anlamı aslında hani dua ediyor. İşte çok yağış olmasın, işte hava şöyle olsun, toprak şartları böyle olsun. Halbuki burada Onun dilekleri, duaları tam anlamıyla gerçekleşirken hani, e, bir türlü ekinleri istediği gibi büyümüyor. Hiçbir şey istediği gibi olmuyor. Bu noktada diyor ki evrenin de kendi içinde bir düzeni var ve senin isteklerinin sana gelebilmesi için bir mücadeleye ihtiyaç var. Yani bazen zorlu hava koşulları da olacak. Hatta işte çok yoğun yüz-, rüzgarlar olacak. Onlar işte toprakta tohumları taşıyacak, olması gereken yerde ekinlerin büyümesini sağlayacak vesaire vesaire. Hani bir denge var. O yüzden mücadeleye de ihtiyaç var. Hiç mücadelesiz olmaz. Ve burada sizin için biraz hani hobileriniz işe dönecek ama zorlu bir yol, e, olacak sizin için. Çok mücadeleli geçebilir. Evet, ilk etapta hatta şöyle bir durum var. Gerçekten de işinizi belki burada bazılarınız için hatta böyle şey verdi. E, hakimlik, yargıçlık, savcılık ya da yasalarla ilgili meslekler, e, devlet işleriyle alakalı, devlet daireleriyle alakalı çalışma, e, bunlarda çalışıyor olabilirsiniz, memurluk vesaire, e, öğretmenlik. Ama burada, e, şöyle bir şey vardı. Hobinizi asıl işe çevirme sebebiniz sizin ilk etapta maaşınızı beğenmeyişiniz ya da ekonomik anlamda kendinizi yetersiz görüşünüzden kaynaklanabilir. Ve ilk etapta hobinizi işe çevirirken sanki kazancı yine yeterli bulmuyorsunuz. Yani bu bana yetmez, ben bu hobiyi işe çevirdim ama ben bununla geçinemem gibi bir düşünceniz olabilir. Bu noktada diyor, hmm, hani özellikle de, eee, hani maddi anlamda zorlansan bile hayallerinden vazgeçmemek çok önemli olacak. Bir de şöyle bir durum var. Gönüllü bir şeylere kayıt olmalısınız. Yani bu hobilerinizle ilgili işte mesela kuruluşlar vardır. Orada gönüllü çalışmak, e, mesela sizin sosyal anlamda daha aktif olmanızı sağlar, iş bağlantılarınızın gelişmesini sağlar. Ya da bir yerden olumlu cevap almak istiyorsanız hani sanki o yere başvuru yaparken biraz şey mesajı da var. Katıldığın, özellikle de işte ekstra öğrenim gördüğün diplomaların vesaire, hani seminer, programlar vesaire varsa bunları da ek olarak eklemelisin gibi bir mesaj da var. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Eğer ki bu hobinizi biraz işe çevirmek istiyorsanız ve bir yerlere hani kendinizi kabullendirmek istiyorsanız bu hobinizle ilgili bir sertifika almak anlamına da geliyor. Yani diyelim işte, em, hobinizi öğretmekle ilgili ya da belki de hobinizle ilgili işte kendimi şu derecede geliştirdim gibi bir hani onaylı bir sertifikaya sahip olmanız sizin her yer tarafından kabul görmeniz açısından daha sizin için şans getirecektir.
Ee, burada birazcık sizinle alay eden, sizi küçük gören insanlar olacağından ve bu insanlar yüzünden sizin aslında biraz cesaretsiz olacağınızdan ve sabır çalıştıracağınızdan bahsediyor. Biraz da bir taşınma konusu gündeme gelebilir ve bu sizin hobilerinizin işe dönmesini biraz zorlayabilir. Hani evinizi taşımanız gerekebilir işe yakın olmak için ya da komple belki işte işten ayrılacaksınız, hobinizi geliştirmek için bir yere gitmeniz gerekecek vesaire ya da e, hobinizi yaptığınız yer eviniz ama bu sefer evle ilgili bir taşınma durumunuz çıkacak. Burada diyor ki bu iki etken seni biraz engelleyecek ve bir şeylerin geç olmasına sebep olacak. Taşınma ve birazcık başkalarının seni takdir etmediğini, hatta seninle alay ettiğini düşünmen. Burada diyor ki çok çabuk korkuyorsun, çok fazla özgüven problemleri yaşıyorsun ve çabucak pes ediyorsun. Kendine daha çok güvenmelisin. Eğer hayallerin varsa bu hayallerini egzantrik bulan insanlar olacak ama onların seni alaya almasına ya da işte küçük görmesine, seninle dalga geçmelerine çok takılmamalısın. Hatta burada bazılarınız için işte aa sen o işi mi yapıyorsun çocuk gibi, o yapılır mı vesaire gibi bir şeyler de sanki söyleyecekler. Ama bunlara takılmamalısınız. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye. Şimdi geldik sevgili selenit çubuğu seçenler. Bakalım hobileriniz işe dönüşecek mi? Tılsım şövalyesi ters, tılsım dörtlü, acemi ters, araba kartı ters şimdi. Şimdi sizin bu hobilerinizin işe dönüşmesi birazcık zor. Çünkü sizin hobinizin alanı sanki bulunduğunuz yerde yok. Ya da yeterli sayıda sizin bulunduğunuz bölgede imkan yok. dört yıllık bir süreç verdi. Bu dört yıllık süreç içerisinde hobinizden ya iyi bir para kazanabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ya da ünvan, şan, şöhret kazanma gibi bir durumunuz olabilir. Ama bu hobiyi kariyere dönüştürmek sizin için zor olacak, zorlayıcı olacak. Bundaki en büyük etken maddi anlamda beklediğiniz, umduğunuz kadar getiri olmayışı.
Hatta burada şundan bahsediyor. Bazılarınız için bu hobi spiritüel meslekler, bazılarınız için hayvanlarla, doğayla ilgili meslekler ya da çiçekçilik vesaire gibi bir, e, ya da çiçek düzenlemesi ya da ev düzenlemesi vesaire gibi, e, süs, evde eşya yapımı gibi bir şeyler olabilir. Ama bu, e, hobiyle alakalı sanki bulunduğunuz yerde yeteri kadar imkan yok. Sizin için bu hobiyi geliştirmek için öncelikle daha akılcı hayallere sahip olmanız gerekiyor. Ayaklarınız yere sağlam bassın, somut hayaller kurun. Mesela bir anda araba alırım gibi bir hayalinizin olmaması gerekiyormuş. Ve bu hobinizin işe çevrilebilmesi için elde biraz birikim olması gerektiğinden ve özellikle de önce hani sanki böyle dört yıllık bir birikim gibi bir şey gerekiyor. Yani ön hazırlık olarak dört yıl kendinize bir para biriktirip ondan sonrasında hani ben bu hobimi şöyle şöyle bir yatırımla işe dönüştüreyim gibi bir girişimde bulunmanız gerekiyor. Siz biraz bunu yapmadan bir şeylere atılmaya çalışacaksınız ve ilk etapta çok güzel kazandığınızı düşüneceksiniz. Ama ondan sonrasında işlerde bir durgunlukla karşı karşıya kalacaksınız. Yani, e, gelirler giderleri karşılamayacak gibi görünüyor. Bu da sizde daha sonraları maddi sıkıntılar oluşturacak ve, e, parasal sorunlar, kariyer sorunları yaşamaya başlayabilirsiniz. Yine de hani hobide ısrarcı olursanız maddi bir kayıp ya da kazançlarda duraksamayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ekonomik durumunuzu yeniden gözden geçirmeniz, hatta bazılarınız için bir aracınız varsa satmanız, elden çıkarmanız gerekebilir. Çünkü burada aslında hobiyi işe dönüştürürken siz şuna güveniyorsunuz. Yani benim el emeğim, benim çalışmam. Hani benim emeğim. Ben emek verdiğim müddetçe, çalıştıkça, hani işledikçe kazanırım. Yani o kazancı elimde tutarım. Ama bu hobiye girerken, özellikle de iş olarak düşünürken aslında elinizde bir miktar paranın hali hazırda bulunmuş olması gerekiyor. Sıfırdan girilebilecek bir şey değil bu yapacağınız şey. Ve burada sanki aslında kariyerle ilgili, yani bu alanla ilgili şansınız var ama bu şansı yakalayabilmek için hem maddi bazı bu hani ana para gibi bir paraya ihtiyacınız var, hem de bulunduğunuz yerde, alanda şans ve fırsatlar az. O yüzden bir anda şaşkına dönebilirsiniz. Hatta her şeyi hesaplamanız gerekebilir. Yani şu şu kadar çıkıyor, bu bu kadar çıkıyor, işte bunun sonucu bu çıkıyor. Tek tek kalem kalem sanki böyle E, hesaplama yapmanız gerekecek aksi halde. Çünkü daha önceden bir fizibilite oluşturmadınız ya da daha önceden bir birikiminiz yoktu elinizde. Anlatabiliyor muyum? Bu sizi biraz şaşkın bir duruma düşürebilir ve ben bu hobiyi keşke işe çevirmeseydim, maddi bana kayıp yaşattı dedirtebilir. O yüzden dedirtmemesi için, e, ya da işte hobimi işe çevirmekle yanlış seçim yaptım dememeniz için önden bir hazırlık yapmanız lazım. Hatta burada önemli ayları vermiş. Mesela Ekim, Aralık ve Ocak'la Mart arası sizin için çok önemli olacak. Hani bu aylar arasında sanki bir şeyleri hazırladınız, yaptınız, biriktirdiniz. Ee, hani o çok önemli. Hatta burada şunu da söyleyebilirim. El sanatları, el işleriyle ilgili bir şeyler yapıyorsanız, hani kendi yaptığınız bir şeyleri satmak gibi. Burada mesela önden yapacağınız malları hazırda bulundurun. Anlatabiliyor muyum? Elinizde, e, pek çok seçenek ve varyasyon bulunsun. Hani o anda sipariş geldi, ben o anda yaparım gibi bir şey düşünmemeliymişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada şey var, elinde hazır bulunsun satacağın şeyler. Çünkü aksi halde çok fazla bir taleple ilk etapta dediğim gibi karşılaşacaksınız ve bir anda bu talebi karşılamakta zorlanacaksınız. Birazcık maddi birikim ya da malla ilgili birikim. Yani mal dediğim şey de elinizde oluşturduğunuz hobiniz olan ürününüz. Onunla ilgili ön birikim gerekiyor. Yani elde bulunması gerekiyor bu yapacağınız şeylerin ya da bir paranın. Ki bunu yatırabilin iş olarak. Kapsamı büyütebilin. Bu noktada kısa süreli bir başarınız olacak ama dediğim gibi çok hani büyük bir kazanç sağlayamazsınız hobinizi işe çevirirseniz. Birazcık, e, sanki siz de biliyorsunuz, yani bulunduğunuz yerde imkanlar kısıtlı bu hobiyle ilgili. E, ama şehir değiştirmek, ülke değiştirmek ya da yaptığınız işe göre farklı bir piyasaya girmeyi denerseniz sanki hani diyelim burada peçete satıyorsunuz, atıyorum peçetelik satıyorsunuz yapıp, e, mesela, e, sadece belli bir alana yönelmektense işte atıyorum sadece otellere satmak vesaire, komple internetten hani bu satışı gerçekleştirmek belki ya da işte yabancılara da hizmet edecek şekilde yurt dışına da açık satışlar gerçekleştirmek mesela. Anlatabiliyor muyum? Belki de sizin için daha hayırlı. Çünkü bulunduğunuz yere sanki siz sadece odaklanacaksınız ya da çok küçük bir alana hizmet etmeye çalışacaksınız. Bu da size pek bir başarı getirmeyecek. Çok fazla hani çaba vermediğiniz için kazanç da çok fazla olamayacak.
O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani burada sanki gidiş yolunuzda bazı sıkıntılar var. Hani bu hobiyle ilgili işe nasıl dönüştürürsünüz? Her şeyi tekrar bir gözden geçirin. Çünkü bir şeyler daha tam sizin için oturmamış ya da sizin kafanızda tam oturmamış ya da yeterli maddi ya da mal birikimi yok henüz şu anda zaten elinizde. Evet, burada bazılarınız için hayat enerjisi sizin için çok önemli olacak. Solar plexus çakraya çalışabilirsiniz. Bu çakra ile ilgili çalışmalar yaptıkça sizin hayat enerjiniz yükselecek ve hayat enerjiniz yükseldikçe sanki yaptığınız şey, hobiniz hani daha, em, satın alınır hale gelecek ya da daha böyle para eder hale gelecek ya da daha değerli hale gelecek. Ee, bir bütünlük kurmalısınız kendi işiniz içerisinde. Yani diyelim şöyle ki ürünün yapımını, hobinizin bir ürün haline gelmesini ve ürünün satışını bir bütün halinde düşünmelisiniz. Ayrı ayrı gibi bakmamalısınız. Ee, bir toplam çıkarmalıymışsınız. Böyle bir şey de, böyle bir mesaj da verdi. Ve burada büyük olacağına inanmaktan bahsetti. Ya sanki sizin burada birazcık kendinizle ilgili şüpheleriniz sizin önünüzü kesiyor. Yani siz burada özellikle de üç tane yaşlı erkek verdi. Birilerinin lafını dinliyorsunuz ve bu kişiler sizi korkutuyor, hatta sizi sindirebilirler. Bu kişiler sizin iş çevrenizden olabilir, aile çevrenizden olabilir. Birileri hani sanki sizi korkutup küçültmeye çalışacak ve maalesef siz bu insanların dediğini düşünüp, üzülüp, kendi içinize yönelip korkabilirmişsiniz. Bu da sizi olumsuz etkileyebilirmiş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.